Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz. Bugün tanıtım videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bayağıdır yoktum. Konuya direkt girdim. Neyse. Bayağıdır yoktum. 8 aydır. Aslında bu sebebi yok. Aslında sebebi var. Sebebi şu. Konu yoktu. Video çekecek konu yoktu. O yüzden ben de çekecek konu varsa da hep böyle 1-2 milyarlık falan şeylerdi. O yüzden bir ara verdim. Buradan yeniden video gelmesi için aşağıdan yorum atmanız gerekiyor. Atmasanız da olur yani. Bir de şu an değiştirelim bence. Yoruma yazalım da buraya değiştirelim. Şöyle bakın da. Bugün şöyle göstereyim. Bence herkes tanımıştır artık. Bir şey daha diyeceğim. Şöyle göstereyim artık tamamını. Eti Gold çikolatalı gofret. Aslında bunda çikolata yok. Şöyle içeriğini göstereyim. Okuyacağım zaten. Okuyacağım. Karamelize beyaz çikolata kaplı sütlü kremalı çikolata. Sütlü kremalı gofret. Çikolata falan yok yani. Böyle çikolatalı gofret yazmışlar ama şurada hiçbir şekilde şey yazmıyor yani. Çikolata bir şey yazmıyor. Bir de 29 gram arkadaşlar. Öteki gofretlerden daha az diyebiliyorum. Öteki gofretler 45 gram. Standart olarak 45 gram. Ve şöyle puanlarımız var. Karıştırayım. Neyse. Açıyorum. Tanıtım videosunu istediğiniz zaman istiyorsanız aşağıdan yorum ve like atabilirsiniz. Yorum atmak. Yorum atmak. Yorum. Bir şey yazabilirsiniz yani. Daha gelsin falan yazabilirsiniz. Şöyle. Gerçekten sarı bir rengi var. ASMR yapayım.
Neydi bu? Beyaz çikolatalı. Beyaz çikolatanın gerçekten karamelize gibi. Bence beyaz çikolatalı gofret yazabilirlerdi. Çikolatalı gofret hiç olmamış yani. Daha soruyorum. Güzel ama. Bir de bunun gibi karşılaştırma videosu olabilir. Mesela süt, gerçek sütlü çikolata ile bu çikolatalı gofret karşılaştırabilirim mesela. Böyle karşılaştırma videosu da gelsin istiyor. O istiyorsanız yoruma yazın. Hah, yazın. Neyse. Sonlamaya geçelim. Güzel. Hepsini yerim şu an. Ama gofret ve çikolata şeyleri seviyorum. Şimdi toparlayayım şunları. Arkadaşlar puanım 7. Çünkü değişik böyle tatlar arıyorsanız yiyebilirsiniz. Ben de değişik tatlar seviyorum. Ama yani 8'i hak edebilirdi. Herkese beraber.